Monte hoş geldin. Mehriban hoş geldin ablacığım. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım dostlar. Aleykümselam ablam. Evet ilksin sen ablacığım. İlk, ilk, ilk oldun ablası. Evet nerede bizim dostlarımız? Bekliyoruz. Evet Monte ilksin. F harfini koymuşsun. Sabitledim ablam seni. Hadi bakalım. İlk olduğun için sabitledim. Ayfer'cim aleykümselam hoş geldin. Mehriban aleykümselam ablacığım. Berencim sağ olasın beğeni yaptığın için teşekkür ettim. Evet, sen de seni gösteriyor. Telefon kafayı yemiş. Hoş buldum canım. Ayfer'im ne yapıyorsun? Nasılsın? Vallahi çocuklar sizlerde de havalar soğudu mu? Bizim buraya kış geri geldi ya. Donuyorum ben. Dondum ya. Böyle var ya içime şey girmiş. Üşüme ısıtma girdi vallahi. Resmen diş dişe vuruyorum. Niyeyse bugün içime bir soğukluk girdi. O oruç soğukluğu da hiç çıkmadı yüreğimden. Isıtamadım kendimi. Yani petekleri tekrar açtık. Şükrü buyurun. Ne? Kopernik pizzası galaksinin en sıcak pizzası pizzayı o Kopernik. O nasıl bir şey uşağım? Vildancığım çok sağ ol. Aleykümselam hoş geldin canım. Mehriban he şimdi kendine dondu ilk Monte ikinci ben. Ha kendine döndü. Karot da aleykümselam ablacığım hoş geldin. Hani nerede bizim değerli dostlarımız? Nerede sevgili dostlarımız? Volkan Bey neredesiniz? Buralarda mısınız? Volkan Bey hayret. İlk defa Volkan Bey gelmediler. Evet. Sevim Hanımcığım yok. Meral yok. Volkan Bey yok. Monte abla bir de Lades eksik. Lades abimiz yok. Evet Lades abimiz bu saatte olmuyor ama olur inşallah.
Benim de elim acıyor ablası bugün. Nedense bugün her şeyim ters gitti. Her şeyim ters gitti. Acayip gitti. Elimi yaktım. Yani yana yana gidiyoruz. Abla elim acıyor ya, kesilmiş. Acıyor biraz, kesildi tabii de. Geçmiş olsun. Karotta ben varım olmaz mı? Olur ablam olur. Sen de olursun da. Tabii ki değerli dostlarımızın yanımızda olması daha güzel oluyor. Ayfer Lades abi gece vardı. Şükrü pizza al demiş. Şükrü valla dünya nimetlerinden hiçbir şey istemiyorum şu an. Ablacığım Beren Eslem abla ders çalışıyorum maalesef sınavlar başladı. Tamam Berencim dersine çalış. Abdullah aleykümselam ablacığım beğeni yapar mısınız? Ayfer geçmiş olsun canım demiş. Sağ olasın. Vildan yayını beğenelim arkadaşlar lütfen demiş. Mehmet, Mehmet hoş geldin ablası. Valla elimdeki çayla kendi ellerimi ısıtmaya çalışıyorum. Buz gibi ellerim. Şu an ellerim buz gibi. Şükrü ablacığım pizzanı ye. Yayındaki herkese dağıt kuzum, tamam mı? Hadi Ayfer ablanız da çay verdi. Ben sadece çay alayım Ayfer'cim, pasta istemiyorum. Adanalı aleykümselam ablası. Çok sağ ol ablam. Hoş geldin. Evet bekliyoruz dostlar. Bekliyoruz yani. Bekliyoruz. Diğer dostlarımızı bekliyoruz. Nerede kaldılar? Mehmet Şükrü boş konuşma. Takılmayın çocuklar birbirlerinize. Birbirinize hiç takılmayın. Vallahi yayını kapatır çeker giderim. Yeminle çıkar giderim yani. O moddayım. Birbirinize takılıp kavga etmeyin. Abdullah nasılsınız? İyi misiniz inşallah abla demiş. Abla, Abdullah iyi olmaya çalışıyoruz. Mehmet soru işareti ne ablacığım? Vildan teşekkür Ayfer abla demiş. Ayfer beğen atan yok demiş. Şükrü. Şükrü sakin ablacığım. Şükrü, Şükrü oğlum ayarlarını mı bozdular senin de? Annem söyler misin? Senin de mi ayarların bozuk? Niye ayarlar bozuldu çocuğum? Senin de mi ayarlarından oynadılar? Evet neredesiniz? Dostlarımızı bekliyoruz. Sevdiklerimizi bekliyoruz. Teşekkür ettim. Bizim için çalışan ablamıza destek verelim. Valla destek görmüyoruz arkadaşlar bu aralar. Hep köstekteyiz. Yeni gelen arkadaşlar lütfen beğeni yapalım. Sevgili dostlar, sevgili dostlar neredesiniz diyoruz. Hani bizim dostlarımız nerede diyoruz. Rüya abla geldim demiş. Rüyacığım hoş geldin. Beğeni yaptın mı?
Üyeliğim bitti. Valla üyelik alabilirsin ablacığım. Cüzi üyelik var. Oo, sen kal burada demiş. Kim kalsın burada? <laughs> Volkan Bey hoş geldiniz. Evet, aleykümselam demiş Ayfer. Adanalı küfür ve hakaret etmeyin lütfen arkadaşlar, yasaktır Eslem abla, canını sıkmayın demiş. Adanalı adamsın be çocuğum be. Seni sabitleyeyim ablasının bir tanesi ya. İşte Adanalı'ya bakın. Adanalı Allah'ın adamı ilk, Adanalı ilk işte görün. Senin bozuk mu Eslem? Senin anlamadım. Benim bozuk mu derken yani Volkan Bey üşüdüm, böyle üşüdüm, hava soğuk. Ne bileyim bir şeyler yapmaya çalıştık. Kafamız dolu, beynimiz dolu. Aslında moralimiz güzel aslında. Güzel de mutluluğumuzu yaşayamadık. Ayfer Volkan Bey hoş geldiniz. Buyurun demiş. Beren Volkan abi hoş geldin demiş. Vildan yeni gelenler yayını beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın demiş. Mehriban abla benim yorumumu görmüyor mu? Görüyorum Mehribancığım, görüyorum. Adanalı teşekkür ettim ablası. Şükrü Mehmet neredesin demiş. Deniz abla selam demiş. Denizciğim aleyküm selam, hoş geldin. Adanalı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Emeğine sağlık ablam demiş. Ne demek ablası ya? Anka abla. Selam, bir aydır yoktum geldim. Anka, Anka gel uşağım gel, niye yoksun? Monte abla 73 kişi var, kimse like atmamış. 73 kişi. Ben sizi var ya ne yapacağım? Volkan Bey Mehriban sen cansın, seni seviyorum demiş. Vildan abla mutluluğunu doya doya yaşa. Yaşayamadım, yaşayamadım Vildancığım. Gerçekten yaşayamadım. Deniz hoş buldum abla demiş. Ayfer nasılsınız, iyi misiniz gençler? Mehriban ben de seni seviyorum Volkan abi demiş. Deniz abla like attım. Harikasın Denizciğim. Like attığın için seni tebrik ediyorum. Anladın mı ablası? Evet Abdullah Deniz abone olalım, like atalım, unutmayalım lütfen demiş. Abdullah sağ olasın, teşekkür ettim. Bakın çocuğuma, Adanalı'ya bak. Müthiş. Aferin ona. Vallahi Uludağ kar yağdı arkadaşlar. Ve kışın yaptığı soğun aşırı ya, kışın bile bu kadar soğuk yoktu. Yani dışarıda resmen bir buzdolabı var. Müthiş bir şey. Böyle bir soğuk yok. Evet, Mehriban bravo Melih demiş Adanalı. Seni çok seviyorum demiş, sağ olsun. Ben de sizleri seviyorum. Ablasının bir tanesi, fazla emoji atma ki spam olursun. Spam demek seni ben görmemem demek. Deniz ben aboneyim Adanalı. Aferin sizlere. Mehriban lütfen küfür etmeyelim, güzelce yayın yapalım demiş. Sevim Hanım canlar hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar olsun demiş. Sevim Hanım çok sağ olun, hoş geldiniz. Rüya abla burada kar yağıyor. Rüyacığım bizde de yağacak galiba çünkü acayip soğuk.
Acayip soğuk sanki ellerim buzdolabına sokmuşum. Biraz durmuş, bayağı durmuş da. Öyle yani. Adana gerçek mi diyorsun, Dion Deniz. Yusuf, aleykümselam Yusuf, hoş geldin. Abla Can Demir bana moderatörlük verdi. Can Demir verdi sağ moderatörlük. Ya yaşadın la Can Demir verdiyse. Ayfer hoş buldum Sevim abla demiş. Rüya, Rüyacım ne evet. Rüyacım hayırdır evet ne? Mehriban abla şimdi yemek yiyorum sahurda yemeyeceğim galiba. E şimdi yersen sahurda yiyemezsin kuzum. Monte abla bize çok yağmur yağdı. Oo Şam güzel. Hadi bakalım. Yağmur yağsın ki bereket olsun. Beren inşallah Ayfer abla hem Arapça sınavı var hem İngilizce. Vildan yakıyor mu abla kombi? Yaktım Vildancım. Yani diş dişe vurdum. O kadar soğuk. Deniz abla gösteri vardı. Dondum. Yani iyi ki de Eslem uzun kollu almış. Bugün Eslem'in de gösterisi vardı. Kıyafetini uzun kollu aldı. Ve de pahalıydı uzun kollu. Kızım niye uzun kollu aldın dedim. Yaz gelecek anneciğim. Yani boşa aldın. İyi ki de almış şu an çocuk diye söylüyorum. Yoksa donacaktı bugünkü şeyde soğukta. Volkan Bey teşekkür ederim Ayfer Hanım. Ben genç, genç, çok iyiyim. Siz nasılsınız demiş. Rüya abla kar tuttu ama okullar kapanmadı. Beren Volkan abi Mehriban tabak yemek yedim. 7 tabak yok canım daha neler. 8 tabak yiyorum yok canım. Yusuf tamam o zaman Mehriban. Yusuf Candemir'e söyle de bize gelsin de biraz abone getirsin Yusuf madem orada modsun. Ayfer ben de imam dostum Volkan Bey. Beren yok artık Mehriban. Şükrü Candemir tanıyor musun demiş. Adanalı oruç tutuyorsunuz arkadaşlar. Allah kabul etsin inşallah. Amin diyorum. Allah kaza bela vermesin inşallah. Amin diyorum. Volkan Bey Beren Cim sen nasılsın bugün? Vildan teşekkür Adanalı. Karpuz hoş geldin demiş. Mehriban vallahi abla demiş. Karpuz beğendim demiş. Ayfer Vildan nasılsın iyi misin demiş. Ana o ben de motor taktım çeneme. Yusuf evet selam verdim ona Can Demir. Beren iyi Volkan abi ders çalışıyorum Arapça. Volkan Bey afiyet olsun demiş. Sevim Hanım sesini çıkarmamış. Ne yapıyorsa kahvesini mi içiyor, çayını mı içiyor? Monte abla dün akşam gelmemiştim çünkü oyun hesabıma girmeye çalışıyordum o yüzden. Ayfer iki kere ekrana tıklayın arkadaşlar demiş. Rüya abla babam bugün Çin'e gidecek. Ano Çin'den Natasha getirmesin ha uşağım. Yok oradan ne vardı? Çin'de Natasha yoktu değil mi? Rusya'da vardı. Volkan Bey maşallah Beren demiş Adanalı. Rica ederim ne demek Vildan Karpuz abla bir an çok hızlı okudun demiş Şükrü. Beren sen kaça gidiyorsun bakalım eğer 11. Sınıf sayısam ablanın memleketine geleceğim. Hayçan ne edeceğim burada uşağım? Beren ya Volkan abi ama çok zor. Sevim Hanım vallahi tam olarak oğlumla kahve içiyoruz. Afiyet bal şeker olsun. Oğlunuza da selamlar iletiyorum.
Valla analı oğlu içiyorsunuz karşılık değil mi? Harika bir şey. Ayfer afiyet olsun Sevim abla. Vildan Sevimcim hoş geldin. Rüya 15 gün kalacak. 15 günde çok uzun kızım ya. Beren Şükrü 11. sınıf. Vildan afiyet olsun demiş. Ama Volkan Bey de kahve sever. Bakın. Hani benim sevgili modlarım. Volkan Bey'e bol bol kahve verin lütfen. Vildan hoş buldum canım. Adanalı Eslem abla seni çok özledim. Uşağım ben buradaydım zaten. 7-24 saat ha burada yatayırık. 60'ız yatağa buraya. Vallahi kovacak bizi evden adam. Şükrü Bursa'ya gidiyorum bayramda. Yok uşağım. Deniz abla havada, havada kanlı ay var. Yok uşağım yağmur yağdı geçti. Yusuf tamam abla derim, o Can Demir zaten 1 milyon abonesi var söylerim. Yani söyle de bana bir 200 bin abone versin. Ne olacak yani hayrına. Ayfer buyurun demiş. Volkan Bey afiyet olsun Sevim Hanım. Rüya abla işi ve işi o ya of bayramda yok. Sevim Hanım duydu, duydu selamını diye söylemiş sağ olsun. Şükrü Yusuf sen moderatör mü oldun? Sevim Hanım teşekkür ederim. Volkan Bey, Vildan, Vildancım sağ olasın. Volkan Bey teşekkür ederim. Ayfer Hanım, Adanalı Eslem abla ben çıkıyorum. Bay görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol kusura bakma. Adanalı sağ olasın ablası geldiğin için. Çocuklar ödevi olan, dersi olan lütfen çıksın. Tamam mı? Ama gerçekten derslerinizi ödevlerinizi yapın. YouTube'e teşekkür ettim ablam. Kesene bereket olsun çocuğum. Deniz abla biz yaparız seni 1 milyon. İnşallah Selda ben geldim demiş. Selda hoş geldin tatlım. Vildan hoş geldin Selda. Şükrü Beren sen kaç yaşındasın? 15 kesin demiş. Yusuf Can Demir de oldu. Şükrü Selda benim beğenimi de yaptım. Çok sağ olasın Beren Selda hoş geldin. Mehmet Can abla büyücülük gösterisi çok iyi geçti. Şükrü YouTube'e Relax bana üyelik ver demiş. Monte abla bana geldi demiş. <laughs> İyi güzel oldu. Adanalı görüşürüz. Bay Eslem abla. Volkan Bey teşekkür ederim. Hamit mi Hat mı? Selda hoş bulduk Eslem abla. Hoş bulduk Vildan Beren o Şükrü 18 yaşındasın. Edis, Edi, Edi, Deniz, Deniz, Deniz gelen herkes like ve abone olsun demiş. YouTube'e ben şu an yok. Niye yoksun? İlayda nerede? Selda hoş bulduk Beren. Rüya arkadaşlar telefona iki kere tıklayın demiş. Evet arkadaşlar Vildan yayını beğenelim arkadaşlar lütfen. YouTube'a veren olur gelir sana da. Selda hepinize teşekkürler. Mehmetcan abla like attım. Harikasın Mehmetcan. Seviyorum sizleri. Monte'ye teşekkür ettim ablam. Beren Volkan abi seni hiç zorladığın ders oldu mu? Zorlandığın ders. Şükrü YouTube Relax. Yarın üyelik istiyorum. Yarın yayına gel. Mehriban ablam 8 tabak yemeği yedim. 9. yiyeceğim. Yapma kızım çatlayacaksın. YouTube'a bakarız. Rüya, Rüya argo kelime kullanma ablacığım. Şükrü. Bakalım benim size üyelik atabileceğim hediye üyeliğimiz var mı çocuklar?
Bakayım bu ay hediye üyelik var mı bende atabileceğim? Bakalım gelecek mi çocuklar? Azıcık sabredin. Ono, üyelik hepsini hediye ettiniz. Maalesef hepsini etmişiz çocuklar. Ben fakir abla be, gariban abla be. Ben fakir, ben gariban. Na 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 na. Olmadı ama neydi? Ben bir kör dilenciyim. Kapı kapı gezerim. Onun gibi mi oldu çocuklar? Bir dakika, sayfamı kaybettim çocuklar. Volkan abi yarın sınavım var. Ona çalışıyorum. Allah'tan Berencim sınavına çalışıyorsun. Bir tarafta Eslem abla, bir tarafta sınav. Bu iş nasıl olacak? Berencim çık. Yok be Beren, benim babam çok zor adamdı. Çok kızardı bana dersleri ne yapardı? İyi olmayınca. Ha, Volkan Bey'in dersleri iyi olmayınca babası zor adammış, kızarmış ona. Beren ya Mehriban çok. Yemek kilo alırsın çok. Karpuz, ben moderatör değilim ama ekrana çift tıklayabilirsiniz. Volkan Bey niye güldünüz? Yusuf, benim affim ne tahmin edin. Benim adım ne tahmin edin. Kızgın Yusuf. Beren Volkan abi, Sevim Hanım maşallah Mihriban benim gibisin demiş. Yahu arkadaşlar. Aa, çatıdaki arkadaşlar demiş Sevim Hanım. Lütfen beğeni atın. Gözünüz çıkmasın demiş. Gözünüz çıkarsa kör olur. Evet, neler yaptınız çocuklar? Neler yaptınız? Yediniz, içtiniz sizin olsun. Neler yaptınız bugün? Hayatınız nasıl geçti bugün? Mutlu muydunuz? Mutsuz muydunuz? Ne oldu sizlere? Haçan deyin bakayım. Selda ne? Keşke Vildan. Vildan beğenimiz çok az. Evet Vildancığım. Sevim Hanım. Monte'ye linki atıp abone olalım demiş. Teşekkürler. Şükrü, Mehriban sen şişman olursun yakında çok yeme demiş. Şükrü ablacığım. Sakin annem sakin. Gündüz çok iyiydim, mutluydum. Gece olunca ne oldu Sevim Hanım? Hüzün mü çöktü? Sevim Hanım, gece olunca hüzün mü çöktü? Gündüz çok iyiydim, mutluydum. Mutluydum demişsiniz. Akşam yemekten sonra baş dönmesi oldu. Ben de anlayamadım. Evet. Ben de karma karışıktım uşaklar. Karma karışıktım. Bir tarafım heyecan, bir tarafım hüzün, bir tarafım mutluluk, bir tarafım burukluk. Nasıl bir duyguydu bunlar bilmiyorum. Hepsini bir anda yaşadım. Öyle bir duygu yaşadım. Evet Eslem bugün çok Eslem bugün çok ne anlamadım Volkan Bey. Eslem bugün çok değer verdim. Bir insan beni çok üzdü. Allah Allah. Volkan Bey, kim ki bu değer verdiğiniz insan? Belki o da çok değer veriyordur. Size de yanlışlık olmuştur. Sevim Hanım, 2 tane limon suyu içtim. Baş ağrım geçmedi. Peki tansiyonunuz çıktı belki de. Sevim Hanım. Vildan duygu değişikliği demiş. Şükrü Sevim o zaman limon yeme. Ya ben aslında var ya, evet ya demiş. Aziza mı üzdü sizi? Aa, Aziza. Ama Aziza Tanzanya'da ya. Yapmayın yani. Aziza üzmez siz bence. Sevim Hanım olabiliyor, bu hafta 4 mevsim yaşayacakmışız. Yani şey var. Bugün hava çok kapalıydı. Böyle yağmurluydu. İnsanın duygusunu da yağmur çok etkiliyor. Kapalı hava da çok etkiliyor insanı. Tuğba'cığım aleykümselam, hoş geldin. Eyüp aleykümselam ablacığım. Beğeni yapar mısınız? Tansiyonunuza bakmadınız mı Sevim Hanım? Ben hipertansiyon hastasıyım. Bakın ya ne güzel söylüyorum. Hipertansiyon hastasıyım ve ilacımı almamışım. Üzüntüden almamışım. Görüyorsunuz değil mi? Kimse de bana tansiyon ilacımı hatırlatmadı. Oysa önceleri tansiyon ilacımı bana hatırlatan dostlarım vardı, sevdiklerim vardı ama onlar maalesef hatırlatmadılar. Tuğba teşekkür Vildan demiş. Demek insan bir gün de böyle unutulabiliyormuş. Bir gün de böyle terk edilebiliyormuş. Bir gün de bırakılabiliyormuş. Ah. Baktırmak lazım aslında. Tansiyon hastasıysanız devamlı tansiyon aleti bulunmalı evinizde. Yani tavsiye ederim Sevim Hanım. Gerçekten. Meral'cim hoş geldin. Yaprak pardon, rüzgar esti, dal kırıldı mı bir kere diyorsun. Beren tövbe estağfurullah Mehriban bir şey demedim de olmayacak demiş. Şükrü Mehriban ben de yiyorum demiş. Sevim Hanım hedef 60. Bugün hedef 60 mı diyorsunuz? 60 gelmez bence. Vildan Meral hoş geldin demiş. Selda yok be ablam demiş. Ayfer Meral'cim hoş geldin canım demiş. Beren Meral abla hoş geldin. Mehriban o Meral abla geldi.
Kırmızı halı, kırmızı halı hemen demiş Sevim Hanım. Tansiyon hastası değilim ama. Selda Meral hoş geldin demiş. Şükrü sağ olsun. Meral yo ben bir şey demiyorum demiş. Ayfer Selda'cığım hoş geldin canım demiş. Meral hoş bulduk. Volkan Bey hayırlı akşamlar dilerim. Meral demiş Sevim Hanım. Hedef 60 olsun. 50 de olur demiş. Sanmam. Sevim Hanım bugün 60 gelmez. 61 aslında ben her zaman 61'i yapar öyle kapatırdım. 61 plakayı bir kere bulurduk. Öyle yapardım ama 61 plakamız gelmiyor. 61 beğeni gelmiyor maalesef. Selda hoş buldum Ayfer abla teşekkür sen de hoş geldin demiş. Yusuf ben gidiyorum. Tıracaklar beni uçağa bineceğim. Mehriban abla 10 tabak yiyorum. Mehribancığım tamam ablacığım ya. Yani 10 tabak yemek yenmez. Sevim Hanım olur olur bu bir saat içinde. Ben neyse ben ders çalışıyorum çok konuştum. Tuğba abone olup like atmayı unutmayın demiş. Meral sağ ol abi sizler de demiş. Ayfer Pamukeller beğeniye Tuğba. Abi sabit demiş. Sevim Hanım evet öyle yapıyorduk. Şükrü dolma patlıcan fıstık. Ah Şükrü ah yedin beni Şükrü uşağım. Vallahi yedin beni çocuğum. Bir çay daha alırsam içimdeki üşüme belki gider. Yani bu nasıl bir şeydi bilmiyorum. Çözemedim kendimi. Ya hasta olacağım. Bakın hasta olacağım. Hasta olursam bir hafta yayın yok size. Haberiniz olsun. Ben hasta olursam.